Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Sedri'yle bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi jetpack yapacağız. Zaten video kapağında yazıyordur. Bildiğiniz jetpack. Ama durmadan uçamıyorsunuz. Yani havada duramıyorsunuz kısacası ve 1.9'da 1.9 üstünde çalışıyor millet. Zaten artık video başlığında da yazacağım. 1.8 ise 1.8, 1.9 ise 1.9. Gördüğün gibi değişiyor. Şimdi size burada söyleyecek lazım itemleri söyleyecek orada. Ben direkt şöyle size tanıtmalık olarak vereyim. Şimdi 16 tane bundan lazım. Bu bildiğiniz ateş topu. Bilmeyenlere söyleyeyim, Glass'tan çıkıyor bu. Daha doğrusu Glass ateş ederken oradan veriyor ve yanında 4 tane de Iron Block. Ve balkonda bir şey var sanırsam. 4 uçuyor ve size jetpack veriyor. Ve bu jetpack durduk yere uçmaz millet. Şimdi bunun enerjisini yapalım. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5, yaklaşık 5 tane var ama ben 6 tane aldım. Evet, 6 tane aldım. Size göstereceğim ne olduğunu. Şimdi biri şuraya atalım, 2 şuraya at, 3'ü şuraya at. Yani siz istediğinizi yapın. Otomatikman dönüşecek zaten. Ayrı ayrı hepsini birden atmayın da. Yoksa vermez. Tamam. Şimdi bu nasıl dolar? Bunu da yere atıyorsun millet. Üstüne at. Şu an 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu an gördüğün gibi tank fullendi ve altıncısını bana geri verdi. Yani otomatikman kendisini fullüyor. Ve bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyacaksın. Buraya değil. Şimdi Game Mode 0. Bu zıplasan bile uçmaz. Gördüğün gibi uçmaz. Bunu tek bir sil var. Aşağı bakacaksın. Otomatikman seni uçuruyor. Tek seferlik olarak bir göstereceğim. Sonra direkt bitireceğim videoyu millet. Ve gittiği zaman bazı bilmeyenler için söyleyeyim. Havada direkt birkaç kere space'ye basın. Ve hız tuşuna basın. Yani koşma tuşu. Otomatikman hızlanır. Böyle. Uçuyorsunuz yani. Arkanızdan böyle darlı bir çıkıyor. Şuna bak. Aynı Iron Man gibi. Güzel. Bir sefer daha deneyelim millet sizin için. Şimdi bu durduk yere zıpladığınız bile uçmaz. Yani bazen şöyle olabilir. Bak. Koştun. Zıpladın. Bir dakika. Heh. Bak daha demin olmuştu. Gördüğün gibi. Bir başarabilsek ha. Gördüğünüz gibi öyle olmaz. Bunu aşağı, kafanı aşağı bakacaksın ve uçacaksın. Ve size tavsiyem böyle anlamazsınız kanadın açık olduğunu böyle. Böyle anlamazsınız. Böyle yap. Kanadı aç. Sonra uç. Ve tabi aniden bir de çökerseniz hiçbir şey olmaz. Ama böyle bırakırsınız ölürsünüz. Neyse millet, daha çok tek komut video istiyorsanız videoma. Bir de millet bu kod artık videonun açıklama linkinde yok. Onu da söyleyeyim yani, artık vermeyeceğim açıklama linkinde.
Bunu zaten biliyorsunuzdur kimin yaptığını. Orada zaten ilk başta görürsünüz tabelanın üstünde adamın YouTube kanalı yazıyor. Ona da bakarsınız. Kod o videonun altındaki indirme linkinden, daha doğrusu adam bir sürü kod yapmış. Ben tek tek deniyorum daha doğrusu nasıl diye. Daha çok tek komut video izliyorsanız videoma like, yorum, abone yaparsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.